Selam, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yarın büyük gün, yarın on altı Aralık Cuma, benim yarın doğum günüm. Onunla ilgili konuşmak istedim sizlerle, video çekmek istedim. Anlatayım biraz. İlk önce yarın okula gideceğim. Okuldan çıkınca öğretmenim alıyordu normalde. Annem alacak. Ee, kuaföre gideceğiz. Saçımı ördürteceğim. Sonra da annem beni dershaneye getirecek saat iki olmadan. Ama aslında biliyorsunuz öğretmenim alması gerekiyordu. Ama normalde perşembe günleri kuaförler kapalı. O yüzden yani biz de bugün gidecektik. Ben kapalı olduklarını bilmiyordum. Aslında ben de bugün gidip saçımı ördürtecektim. Ama kapalı olduklarını söyledi annem. O yüzden yarın okul çıkışı gideceğiz. Saat iki olmadan dershanede olacağım. on iki kırk ya da on iki buçuk gibi doğum günü partisi başlayacak. Anlatayım. Yani annem sabah beni bıraktıktan sonra on iki buçukta doğum günü pastamı getirecek. Yanında kurabiyeler falan olacak. Yani tuzlulardan olacak. Çok bir şey almayacağım. Kurabiye. Belki içecek meyve suyu olabilir ama belki yani içecek getirebilirim. Çünkü o kadar uzun bir parti olmayacak. Bir otuz yirmi beş dakika. Pastayı üfleyeceğiz. Üfleyeceğiz. Sonra da teneffüste de ara öğün olarak yiyeceğiz. Bu kadar bir doğum günü parti. Çünkü saat ikide dersler başlıyor ve bizim, e, cuma günleri çok ödevimiz oluyor. Yani ama cuma günü tabii herkes teneffüse çıkabilir ama çok ödevi olanlar sınıfta kalıp mesela her gün ara öğün var dershanede. Bugün yani yarınki ara öğünümüz pasta olacak. O yüzden yani gidip alacaklar. Yani sınıfta kalanlar, fazla ödevi olanlar. Sonra da geri sınıflarına gidecekler. Böyle bir doğum günü olacak dershanede. Ben ilk defa dershanede doğum günümü kutluyorum. O yüzden aşırı derecede heyecanlıyım. Bilmiyorum. Yani üç tane parti yapacağım. Bir dershanede arkadaşlarımla yapmak istedim. Bir de annemle, bir de babamla. Yani, yani işte ilk dershanede kutlayacağım. Çünkü okul çıkışı dershaneye gidiyorum. Saat beşe kadar öyle dershanedeyim. Ödevlerimizi yaptırıyorlar. O yüzden yani serbest kıyafetlerimi giyeceğim. Zaten orada kabinleri olduğu için üstümüzü değiştirebiliyoruz. Yani herkes de öyle ama ben kaç zamandır üstümü değiştirmiyordum ve zaten doğum günüm olduğu için tabii serbest kıyafet giyineceğim.
Arkadaşlarım hediye falan almayacak. Öyle yani isteyen alır, isteyen almaz. Zaten almak zorunda da değiller. Onu baştan bildireyim. Almak zorunda değiller. Yani ben, bana göre sıkıntı yok, sorun da yok, problem de yok. Ee, yani bana dedi bir arkadaşım, bazıları hediye alacağım, bazıları resim çizeceğim dedi. Benim için problem yok. İster alırsın, ister almazsın dediler. Yani benim için sıkıntı değil. İster alırsınız, ister almazsınız. Bu sizin bileceğiniz bir karar dedim. Annemle kutladığımda bilmiyorum ama kesinlikle YouTube videosu çekeceğim diye biliyorum. Aslında kuaföre saç ördürmede de çekecektim ama annem kızar diye, her şeyi YouTube'a atma diye kızar diye utandım zaten. Belki kuaförde video çekmek yasaktır diye. Dershanede video çekmek yasak olmasaydı çekecektim ama maalesef yasak. Yani arkadaşlarım olacak. Ben kendi el yazımla davetiye hazırladım. Bugün onları dağıttım. İşte pastayı yiyeceğiz. Pasta, pasta bu arada karamelli, muzlu ve çikolatalı karışık. Yani annem çoktan Ekor'a siparişi vermiş. Pastam hazır olacak. Kesin üstünde de iyi ki doğdun Dervişe yazacak. O yüzden çok heyecanlıyım. Biliyorsunuz on iki yaşıma giriyorum. Ay çok heyecanlıyım gerçekten. on iki yaşıma giriyorum. Yani kendimi aşırı derecede büyük hissediyorum. O kadar çok heyecanlıyım yani. Böyle bazen de heyecanlı olduğumda da bir anda böyle karnım ağrımaya başlıyor. Ama inşallah başka ters bir durum olmaz diye düşünüyorum. Yani babamla kutlayacağım. Babamla da, annemle de. Hatta biz yılbaşında ne yapacağız onu bile bilmiyoruz. Okulda yılbaşı kurası çektik. Aslında e, dün çektiler ama ben bugün çektim. E, bir dakika. Perşembe bugün. Dün, dün çarşamba, çarşamba. Ha. Salı günü okuldan çıkınca böyle annem başım dönmeye başlamıştı. Dershaneye gelmiştim. Yemek yemiştim. Ondan sonra annem beni almıştı. Eve gitmiştik. Ee, çarşamba günü de çok başım dönüyordu. Midem bulanıyordu. Böyle kendimi düşeceğim gibi hissediyordum. Okula gidemedim. Ama arkadaşlarımız da kura çekmiş, yılbaşı kurası. Yani isteyen katılır, isteyen katılmaz. Ama işte ben de katılmak istedim. Birine hediye alacağım. O bana hediye alacak öyle. Ben ben Naile arkadaşıma çıktım. O bana hediye alacak. Ee, bana da Meriç diye bir erkek. Yani belki aranızda Meriç ismi duymayanlar da olmuştur. Onu biliyorum. Yani ama duymayanlar da şimdiden öğrenmiş oldu en azından. Vallahi ben de böyle bir isimlerden pek hoşlanmıyorum ama ne yapalım. Yani Meriç benim biraz sevmediğim kişilerden ama mecburuz katıldığım için hediye almak zorundayım tabii. Ben öyle kız çıksın diye bekledim ama <laughs> şansım yok. Değiştirmek de yok. Benim bir arkadaşım bir erkekle değiştirmiş. Ama aslında bu normalde yasak, bunu biliyorsunuz. Buna hakkın yok öyle.
Öyle yani o aşırı derece heyecanlıyım. Davetiyeleri yaptım, dağıttım. Dağıttım. Kendi el yazımla ilk ilk sayfasına şiir yazdım. Bazılarını Google'dan buldum, bazılarını birazcık kendim düşünerek düşünerek yaptım. Ee, sonra ama iki kağıt, ama önce nasıl yaptığımı açıklayayım. Biraz kötü oldu, kusura bakmayın. Evet. Yani önce bir nasıl yaptığımı anlatayım. İlk önce böyle küçük kağıtlar vardı. Ee, aha. Böyle kağıtlardan böyle kestim. Bu ön sayfa şiiri buraya yazdım. Böyle diğer küçük kağıtlardan da bunu zımbaladım. Zımbaladım. Sonra da e, buraya şiiri yazdım. Sonra sayfayı çevirince e, tarihi yazdım. Böyle kalp yaptım. Bir de ucunda sivri şeyler. Üst içinde de on iki yazısı yazıyordu. Ve doğum günüme davetlisiniz yazmıştım. Ve zaten kalpleri yapmadan önce Dervişe'nin doğum günü yazmıştım. Yani çok davetiye yapmak zorunda kaldım. yirmi yirmi beş kişi öyleydi. Zaten gelirken çatal, bıçak, bardak da getireceğiz. Yani içecek getirirsem bilmiyorum bardak. yirmi yirmi beş tane çatal bıçak, yani ansızın kırılır mırılır, o yüzden. Çok heyecanlıyım. Yani ben pastayı karamelli istiyorum. Geçen çikolatalıydı pasta, karamelli. Şu an karamelli istedim ama annem karamel koydurtmuş, muz koydurtmuş ve çikolata koydurtmuş. Öyle. Yarın kuaföre gidip saçımı ördürteceğim. Ee, saat iki olmadan dershanedeyim diye düşünüyorum. Yarın bir de yarın beslenme, sağlıklı beslenme günüymüş. O yüzden meyve falan getirin dediler. Sağlıklı bir şeyler. Meyve suyu olmaz dediler. Onun için de farklı bir şeker var dediler. Badem olur, ceviz olur, işte yani elma olur meyve olarak. Yani annem daha gelmedi. Onu bekliyorum ki sağlıklı beslenme şeyimi hazırlayabileyim diye. Yani bir de bir de ben banyodan çıkınca bu kremi koyuyorum. Yani bunu daha birkaç gün önce Section'dan aldım. City Mall'da Section'da. İlk defa böyle bir bakım ürünü kullanıyorum. Ee, geçen sefer geçen sefer de böyle bir saç yağı kullanmıştım. Urban. Bakın aynı ün, aynı şey zaten aynı. Burada da Urban yazıyor. Zaten öyle. Aha. Bunu kullanmıştım. Bu fıs fısıydı bakın. Böyle. Ay sıkılmıyor. <laughs> Bitiyor. O yüzden yenisini aldım.
Hı. Sıktım. Ovuşturuyorum. Saç yağı normalde elime sıkmam gerekmiyor. Çok güzel tutuyor. doksan liraya bakın zaten etiketi var. doksan liraya ben bunu bizim mahalledeki section'dan aldım. Bu <coughs> bu City Mall'daki bu krem böyle bu banyodan sonra sıkılacak bir krem. Koyuyorum, sıkıyorum işte öyle. Kolay oluyor. Bir de böyle bir tarak almıştım böyle pembe. Normalde ben böyle taraklar sevmiyorum. Yani çok taramıyor saçımı. Ama öyle işte öyle makyaj malzeme filan. Bunu da bunu da bu da böyle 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 süs. İçinde Paris yazıyor. Çok güzel. Hatta bir tane daha var. Böyle. Noel Babalı. İkisi de çok güzel. Bayıldım. <coughs> Hatta size bir şey daha göstereceğim. Bu, e, bunu biz beşinci sınıfken yapmıştık. Böyle bir ailenle ya da bir ablanla, abinle olan fotoğrafını böyle bir kutuya yapıştırıp üstüne süslemeler, gülen yüzler, simler filan koyduk. Ve sonra da e, sonra da böyle arkası böyle kutudan, önü önü böyle beyaz şekillerden. Yani çok kolay. Böyle bakın böyle beşinci sınıftan böyle kalma. Ablam burada saçları çok uzundu. on dört yaşındaydı. Ben herhalde dokuz yaşında bir şey miydim? Yok, on dört. Ablam on dört yaşındaysa ben dokuz yaşında olamam ki. Herhalde yok, burada dokuz falan göstermiyor. dokuz olsaydı ben dördüncü sınıf olmaz mıydım? Ha, daha küçüktüm. beş yaşında mıydım öyle bir şey? <coughs> Kusura bakmayın. Hemen su içip geliyorum.
Evet, kusura bakmayın. Bir dakika. Kusura bakmayın. Ee, benim arada böyle öksürüğüm tutuyor. Balgam çıkartıyorum. Öyle oluyor. Su içince de rahatlıyorum yani, genelde öyle oluyor. Konuş, konuşuyorum ya, böyle bir şey gıdıklan, bir şey geliyor, gıdıklandırıyor boğazımı, sonra da bir, bir anda öksürme geliyor. Acayip şey yani, böyle çok şey, ay. Normalde hiç böyle değildim yani. Bir hafta ilaçlarım babamda kalınca, düzenli içmeyince de böyle öksürüğüm başladı. Öyle. Aa! Ben ilaçlarımı içmeyi unuttum. Şimdi geldi aklıma. Hemen ilaçlarımı içmem lazım. Vallahi ilaçlarımı içmezsem daha beter olurum, hasta olurum. Hemen gidelim içelim. Hem sizde hangi ilaçlar var görmüş olursunuz. Gidelim. Gidelim ilaçları içelim. Güzel yani. Yine ben nereye koyacağım? Böyle daha iyi görünüyor mu? Hı. Bir dakika. Beni görüyorsunuz. Hı. Normal görüyorsunuz. Güzel. Antibiyotik. Antibiyotikte ne içiyorduk ya? Antibiyotik. Ay. Pedifen öksürük şurubu. Gece de Setirin. Ay. Hani bu kadar ilacı nasıl içeceğim ki? Abla, aynaya ne yaptın? E ne için? Bana verseydin ya. Ah, ay. Şimdi biraz anlatayım. Bu Setirin ilacı. Ee, gece rahat nefes alabileyim diye uyutuyor. Pedifen ağrı kesici. Bu öksürüğü engelliyor. Bu da aynı şekilde. Yani bunun tam anlamını bilmiyorum. Neyse, içmem lazım. Hatta bakın burada da bir tane karamel sos var. Ama ablamın bu. Ben zaten sosunu sevmiyorum. Sadece pastasını seviyorum. Böyle kahverengi renkli. Aa, çok güzel olur. Şimdiden canım çekmeye başladı. Annem de gelir birazdan. Bayılıyorum ya. Kusura bakmayın. Ee, şey, bunun tümünü bitiremedim diye öyle yalıyorum.
Bir tane dizi var. Bir Küçük Gün Işığı. Böyle yani aranızda belki benim abonelerimden izleyenler olmuştur. Çok seviyorum. Kadın polislerden kaçıyor. Çocuk kaçırma suçuyla. Öyle ama çok güzeldi. Ben de normalde geceler saat onda yatıyorum. <coughs> Hasta olunca da direkten yatmaya başlıyorum. Yani öyle. İlaçlarımı içeyim, sonra odamda bir şey göstereceğim. Çok beğeneceğinize eminim. Duvarıma böyle şey yapmıştım. Böyle dekorasyon gibi bir şey. Hem kanalıma abone olun. Dün attığım videoları hiç kimse beğenmedi, baktım. Ama lütfen beğenin. Çünkü beğeneceğinize emin olduğum için attım. Siz normalde beni seviyorsunuz. Biliyorum. Bu ilacı hep şişede içiyorum. Şu an kaşıktan içesim geldi. Bakalım rengi nasıl? Hiç rengine bakmamıştım. Ana kırmızı. Kırmızı rengi. Gül gibi bir şey tadı ama. Bakın. Kırmızı. <laughs> Pedifenin üstüne bu ilacı içtiğimde biraz yanma hissediyorum. Öyle. Üstüne su içince iyi oluyor ama. Genelde öyle oluyor. Şimdi bir bardak da su içmem lazım. Hatta bakın Vegas da burada. Vegas'ı da göstereyim size. Özlemişsinizdir Vegas'ı.
Aranızda Vegas'ı bilmeyenler de var ama bilmeyenler de öğrenir şimdi. Hı. Şöyle. Bakın arkamda. Gelin iyice bir yanına yaklaşalım. Vegas. Ne var annem burada? Aa. Aa olmaz ama bak yap. <laughs> Ama Vegas. Bu kıyafeti sürekli oynuyor yani. Buzdolabının üstüne koyayım da görsün gününü. Yani genelde öyle. Vegas. Ama olmaz ki böyle. Nece konuşmayasın ki? Konuşmadın dedim sana. Nece konuşmayasın ki? Vegas hep ben böyle genelde böyle konuşuyorum ve çok seviyorum. <laughs> Tatlı siz, tatlı. Nece kuzasın? Nece kuzasın? Aman. Vegas. Bak takipçilerime. Bak takipçilerime Vegas şimdi. Bir tane. Vegas bak. Ne başı? Ya bak yine yine gitti. Köpek olunca hep oraya gidiyor. Anlamıyorum. Köpek olunca hep de buraya gidiyor ya. Anlamıyorum sanki. Vegas. Ya dışarısı var da. Bakın göstereyim böyle. Yani genelde çok güzel görünüyor. Tıs tıs. Hadi gelin artık. Odamda bir şey var onu göstereyim ama gel bir Vegas'ımı öpeyim. Vegas buraya bak. Heh baktı. <laughs> Biraz daha konuş ki. Vegas osurdu. Iy, osurmuş. Ayıp, osurur insan Allah'ım. Neyse hadi odamı, odamdaki şeyi göstereyim. Göstereyim sonra videoyu kapatacağım. <sighs> Bakın böyle göstereyim dur. Yatağın üstüne çıkacağım inşallah düşmem. Ay biraz daha yüksek, bakın arkamda ne var. Ama önce bir dışarıyı göstereyim. Vallahi böyle oldu. Kıbrıs'ta yaşıyorum ben. Tabii bazı bazılarınız arada aranızda Kıbrıs'ı bilmeyenler de var. Kıbrıs çok güzel bir ülke. Böyle bir dekor ettim yani. Yani böyle dekor ettim. Çok güzel oldu. Şık oldu. Hatta e, bunu bunu görmek istiyorsanız e, Instagram'ımda var yani.
Beni e, Instagram'dan takip edenler de var. Instagram'a Dervişe, yani sizin de Instagram'ınız varsa Instagram'a Dervişe Küçüker yazın, çıkacak. Ben bu duvarın fotoğrafını atmıştım zaten. Bunu biliyorsunuz. Ama tabii Instagram olmayanlar için ve sadece benim YouTube kanalımı takip edenler olduğu için yine de bir göstereyim. Böyle. Çok güzel ve hoş durdu bence. Evet arkadaşlar. Bu videoyu sonlandırıyorum. Gerçekten çok güzel bir video oldu. Birazdan YouTube'da yüklenmiş olacak. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yarın inşallah kuaförde çekerim video. Yani tabii utanmazsam ve çekebilirsem ve doğum günüm için de çekebilirsem. Yani ben size kesin çekeceğim dedim ama bilmiyorum. Utanabilirim annem izin vermezse ya da kapat şunu derse işte o zaman yapamam, rezil olurum. Neyse, bir çaresi bulunur. Her şey konuşarak ve çözülerek yapılır. Aman pardon, çözülür. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.